Türkiye'nin birçok ilinden Şanlıurfa'ya gelen tesbih ustaları ve koleksiyoncuları tarihi bir handa meraklıları ile buluştu. Türkiye'nin değişik illerinden Şanlıurfa'ya gelen koleksiyoncular en pahalı tesbihlerini görücüye çıkarttı. Şanlıurfa'nın yanı sıra Ankara, İstanbul, Adana, Gaziantep, Diyarbakır, Adıyaman ve Mardin gibi kentlerden gelerek Balıklıgöl bölgesindeki tarihi buzhanı içerisinde binlerce farklı tesbih çeşidini sergileyen ustalar ve koleksiyoncular meraklılarıyla buluştu. Pazarda başta damla taş kehribar olmak üzere sıkma, kehribar, toz kehribar, ateş kehribar ve Osmanlı kehribarından yapılan tesbihler de ilgi görüyor. Adana'dan Şanlıurfa'nın tarihi hanında düzenlenen Aybaşı Tesbih Pazarı'na katılan kırk dört yaşındaki usta Emrah Dinç, dokuz yaşından beri tesbih işiyle uğraştığını belirtti.
Adana'dan geliyoruz. Her ayın e, son haftası Urfa'da e, ay pazarları kuruluyor böyle. İşte çeşitli illerden her arkadaşlar geliyor böyle. Alışveriş işte dönüyor. Alışveriş, takas, tukas. Bu şekilde. Vatandaşların da ilgisi var, esnafların da ilgisi var. Güzel yani, şeye düşkün, tespihe düşkün Şanlıurfa. Tarihi, işte peygamberler şehri. Güzel bir şehir. Güzel, seviyoruz yani. İşimizi de seviyoruz. Memnunuz. Türkiye'nin en güzel kahvesi şu andaki. Şanlıurfa olarak. En güzel kahvesi burası. İş bakımından da güzel. Çok şükür. Ekmeğimiz. Çeşitli yerden geliyor arkadaşlar. İstanbul'dan, Ankara'dan, Adana'dan.
Dinç, Şanlıurfa'da düzenlenen Aybaşı Pazarı sayesinde buradaki müşterilerine ulaşma fırsatı yakaladığını söyledi. Şanlıurfalı tesbih ustası Mahmut Öncel, her ayın iki günü kurulan tesbih pazarı ile Türkiye'nin dört bir yanından tesbih ustaları ve koleksiyoncuların buluşma imkanı bulduğunu ifade etti.
Kocaeli. Aslen Şanlıurfa'lıyım, Kocaeli'de yaşıyorum. Tespihin beyni Şanlıurfa'lı. Şanlıurfa'da bir ustamız vardır. Yeni yetişen ustalar, ekstradan eski ustalarımız. Hani Şanlıurfa kültürünü, tespih kültürünü yaşatmaya değer bir şehir Şanlıurfa. Vazgeçilmez bir. Bırakamazlar. Atalarımızdan gelen bir şey. Kültürümüzü yaşatmaya devam ediyoruz. Nesiller boyu da bu devam ediyor. Yoğunluk var. Yoğunluk var. İnşallah bir hafta sonra daha da ilgi yoğunlaşacak. Havalar soğudukça belki müşteri başlamaya başlar inşallah.
Tarihi bakımdan burası eski bir buz fabrikası. Altımız kum. Şu an camın üstündeyiz ben işte.
Tarihi Buz Hanı'nda. Burası daha önce buz fabrikasıydı. Sonra bizim e, esnaf arkadaşlarımız burayı güzel bir müzayede salonu haline getirdiler. Türkiye'nin seksen bir ilinden rağbet var tesbih e, işine. Tesbih son beş altı yıldır bayağı bir sektör oldu. E, tesbihin ana vatanı yani Şanlıurfa diyebilirim. Şanlıurfa'da yapılan tesbihlerin çoğu el işiyle yapılır. Farklı illerde bunu makineyle yapanlar da var. Tabii Türkiye'nin her yerinde sayılı belli ustalar vardır. Ee, onlar geçmişten gelen e, kültürümüzü, bu tesbih kültürünü şu an e, halen icra etmekteler.